Selamlar herkese. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Pınar, ailenizin dayıcısıyım. Uzun zamandır masa başına geçmemiştim diye düşünüyorum. Pon'la en son hangi çalışmayı yaptık acaba? Yeniden Pon'la birlikteyiz. Bugünkü çalışmaları birlikte yapacağız. Çalışmalar diyorum. Bugün size göstereceğim iki tane kendin yap çalışması var. Ayrıca bu çalışmalar geri dönüşüm çalışmaları. Aslında yaptığımız çalışmaların birçoğu zaten geri dönüşüm çalışması oluyor. Bugün atık diyebileceğimiz, hani kullandıktan sonra kaldırıp çöpe attığımız malzemelerden birkaç tanesini kullanacağız. Ne mesela? Plastik şişe. Bir diğeri de konserve kutusu. Aldığımız gıdayla birlikte kutularına da para veriyoruz. Sonradan çöpe atıyoruz. Sizlere bunlardan birkaç tanesini nasıl değerlendirebilirsiniz? Nasıl daha modern bir hale dönüştürebilirsiniz? Bugün bunu göstermeye çalışacağım. Hemen çalışmaya başlayalım. Size hemen kullanacağımız malzemeleri göstermek istiyorum. Bir tane beş kiloluk su şişesi. Birçoğumuzun evinde illaki vardır diye düşünüyorum. Süslemek için rafya kullanacağız. Pamuklu bir ip. Benim bir de böyle bir şapkam vardı. Yıllardır kullanmadım. Gördüğünüz gibi böyle ezilmiş kalmış kenarda. Ben bugün yine bununla bir şey yaparım diye kenara koyduğum eşyalardan bir tanesi. Yapıştırmak için de silikon. Soğuk silikon. Şimdi ilk önce şu şapkayı sökmekle başlıyorum işe. Oo, çok şanslıyız. Buradan bir tane de toka çıktı. Bunu da bir yerde kullanırız. Bugün şanslı günümdeyim Pon. <laughs> Bu şapkadan böyle böyle şeritler çıkartacağız. Ve bunlar birbirine dikişli olduğu için de bunun dikiş kısımlarından söküyorum. Herkesin böyle şapkası olmayabilir tabii ki. Ne yapacaksınız? Hasır ip kullanabilirsiniz. Rafya kağıdı da kullanabilirsiniz. Rafya ipi kullanabilirsiniz. Makrome ipi de olur. Yani illaki böyle bir şey olmak zorunda değil. Değil mi Pon? Ben bunu değerlendirmek amaçlı olarak kullanıyorum. Aynen şu çıkan parça gibi böyle şeritler elde edeceğiz. Su şişemi aldım ve bu güzeller güzeli kızıma bir saksı giydirme yapacağım şimdi. Bir ölçüsünü alacağım yine. Yüksekliği ne kadarmış? on iki santim diyelim. Önce bir kesip ondan sonra yaparım. Daha mantıklı. Şimdi şu üst tarafından bir kesiyorum önce. Okey. Hmm, hemen düşünmeye başladım. Hmm, şu an bir huni gibi görünüyor olabilir ama başka bir şey de olabilir. <laughs> Şimdi sen diyorsun ki ortası yüksek olabilir. Çocuğu attığım gibi düşer valla. Şimdi çok <laughs> azıcık ters çevirmem gerekir.
Çıkaramazsın da.
Ee, biraz daha keseyim ben şundan. İki boğum kadar daha.
Tamam, bu kadar yeterli ölçü alabilirim şimdi. Evet. Evet, dediğin gibi pony biraz havada kalıyor. Ortası yüksek olduğu için. Ama ben böyle yaparsam bu güzel. Değil mi?
E, düz bir şey koyarsın altına, saksı düz oturur.
Evet, tamam. Bunun içine bir şey koyarız sonra.
Tabii.
Düzeltiriz. Ama bu yükseklik güzel şu anda bunun için. Güzel. Ne kadar size santimle vereyim. beş kiloluk şişelerde on beş santim yaptığınızda on iki santimlik bir saksı için güzel oluyor. Ölçü aldım. Bebişim burada dekor olarak durabilir bence. Hiçbir sakınca yok. <laughs> Çok da güzel oldu. Ay. <laughs> En başta şapkanın etrafından ayırdım. elli santimlik şeridi en başından bir sıra olarak şöyle bir saracağım. Şurası başlangıç olsun mesela. Başlangıcı düzleştirdim. Şuraya yapıştırdım. Böyle ilk sırayı yapıştırarak devam ediyorum. Süper. Arka taraf da belli olmuyor.
Hı. Çok çok iyi. Daha iyi böyle.
Evet. Tam böyle uç uca getirdiğinizde arka tarafta belli olmuyor. Madem belli olmuyor, ben bunu hepsini keserek yapmaya karar verdim.
Hı hı.
Sonra başlangıç kısmından yine bir şerit alarak bunu ilk şeridin biraz üstüne koyuyorum. O aradan boşluğun gözükmesini istemiyorum çünkü. Hatta şu hasırın üstüne de yapayım birazcık. Sıcak silikon eritir miydi? Sıcak silikonda hızlı olmak gerekiyor. Bunu hep söylüyorum. O yüzden silikon, soğuk silikonla çalışmak bence daha kolay. Böyle ince hasır şeritler de satılıyor. Bende bir beş santimliği var. Bu yaklaşık bir buçuk santim bunun genişliği. Bu kadarlık şeritler de olabilir. Her tarafını böyle yapmayacağım. dört sıra kadar yapacağım, bitireceğim. Şimdi ben yine bunu yapmaya devam ediyorum. dört sıra şeriti yapıştırdım. Şimdi, şimdi rafyalara geçeceğim. Alt tarafında saçaklar yapmak istiyorum. Bunu bir Hawaii kızına dönüştüreceğiz. <laughs> Hazırsanız başlıyoruz. Pamuklu iplerimi Sashiko'dan hatırlarsınız. Krem rengi bir pamuklu ip bu. Rengi rafya iplerle daha yakın olduğu için bunu kullanacağım. Tek kat yeter mi? Hadi nasıl olsa bol bol var. İki kat yapayım. Çile bülbülüm çile şu anda. <laughs> O şarkıyı şu an daha iyi anladım Pon. Şöyle yapınca bir de düğüm atacağım ya oradan. Tamam, yeter. Şöyle kesiyorum. Yeter. Çile bitti.
Bağladın mı orası?
Bu ip iki kat olacak şekilde aldım bunu. Hmm, çok iyi. Bir tane rafya aldım. Santim belirleyeyim kendime. Bu güzel bence. Şimdi otuz santim kesiyorum. Makrome çalışmalarına başlarken nasıl yapıyorduk hatırlayın. İki ipi alttan birleştiriyoruz. Saracağımız ipin altına geçiriyoruz. Şu altta kalan iki taneyi de deliğin içinden geçiriyoruz. Rafyalar biraz bizi zorluyor burada. Yine burada makrome ipi kullanabilirsiniz. Biz de mi makrome ipi kullansaydık acaba? Çok dağınık. Çok dağınık olacak.
Tabii.
Oo, çok da uzun yapmışım.
Denedim, gördüm, rafya ipi çok dağınık duruyor. Ben bu dağınıklığa gelemem. <laughs> Ben düzen ve nizam seven bir insanım. Bunu kenara alıyorum şimdi. iki milimetrelik makrame ipimi kullanmaya karar verdim. Hem biraz daha düzgün dururlar böyle, hem de hasır görüntüyle iyi gidebilecek bir malzeme. Bir de az önce otuz santim uzun gelmişti. yirmi santim iyi olacak. Ben şimdi bunları sıra sıra yapmaya devam edeceğim. İpleri taktım. Hawaii kızının eteği hazır. Şurada bir kısmını denedim. Bunları püskül yaptım. Şimdi diğerlerini de tarayacağım. Daha güzel görünecekler. Bölüm bölüm taramak lazım bir de bunları. Tarama işlemini bitirdikten sonra da eteği giydireceğiz. <laughs> Evet, püsküllendirme işlemini de tamamladım. Şimdi öncelikle bir düğüm atıp arkasından bağlayacağım. Ama plastik şişe çok hafif olduğu için hemen saksımı içine oturtuyorum. Bu biraz ağırlık yapsın burada. Şu son yaptığım şeridin tam ortasından bağlayacağım. Ortalandı mı pon? Okey. Buradan bir düğüm atıyorum. Tek başına çok zor oluyor. Ben biraz poniden yardım aldım ve birlikte düğümledik. Arka tarafında şöyle ve ben bunu da bir püskül yapacağım. Şöyle şuraya kadar keseceğim. Aynı yapıda oldukları için çok da fazla belli olmayacak. Kestim. Nasıl? Ay çok güzel oldu be. <laughs> Hawaii kızımın eteklerini havalı bir şekilde tarıyor. <laughs> Son bir işlemim daha var. Biraz daha havasına hava katacağım. Yıllar önce bir tatil yerinden böyle bir hediyelik almıştım. Bunlar deniz kabukları. Yani nihale olarak kullanıyorduk. Daha sonra böyle kırıklar oldu. Bu deniz kabukları asla atılmaz. Değerlendirilir. Onları da burada değerlendireceğim. Bu deniz kabuklarıyla biraz süsleyeceğim. Bayağı da deniz kabuğum olacak böylece. Böyle böyle deniz kabuklarımız büyük boyuymuş da çok güzel. Hemen silikonumu aldım. Gelelim bir diğer projeye. İkinci projemizde de bir mumluk hazırlayacağız. Böyle bir konserve kutusu. Bu ne? iki yüz yirmi gramlık bir mısır kutusuymuş. Elimde yarım inci boncuklar var. Bunları yılbaşı çalışmalarında kullanmıştım. Belki oradan hatırlayanlar olabilir. Hatırlamayanlar için hemen yukarıya bir link bırakıyorum. Oradan da yılbaşı süslemeleri için fikir sahibi olabilirsiniz. Şöyle bir A dört şeklinde de bir evamız var. Arka tarafı yapışkanlı. Hemen eva ile başlıyorum. Bir ölçüsünü alıyorum. Böyle bir parça elde ediyorum. Beyaz kağıdı söktüm. Konserve kutusunun etrafına yapıştırıyorum. Birden açmıyorum çünkü dikkatli yapıştırmak istiyorum. Tıt tıt. Pony nasıl pony?
Oo, çok güzel oldu.
Neden böyle bir şey yaptığımı açıklamak istiyorum ben şimdi. Bu boncukları üzerine yapıştıracağız Ama metalin üzerine plastiği yapıştırmak için güçlü bir yapıştırıcıya ihtiyacımız vardı. Bu yapıştırıcının ne olduğunu tam olarak emin olamadım. O yüzden aklıma da böyle bir fikir geldi. Hem bir yapıştırıcı almak yerine olayı bu şekilde de çözebiliriz diye düşündüm. Yapışkan levhaları kırtasiyelerden alabiliyorsunuz zaten. Yapıştırıcıların fiyatları biraz daha yüksek olabiliyor. Arka tarafta da çok milimetrik kesimler yaptığınızda başlangıç yeri de pek belli olmuyor. Bu eva malzemenin üzerine soğuk silikonla bu plastik boncukları yapıştırmak daha kolay olacak. O yüzden bu yöntemi seçtim. Bir sıra için dört tane yapıştırıyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum. Bir yan tarafına da üç tane yaptım. Sonra yine başta yaptığım şekilde devam edeceğim. Bütün kutunun etrafını tamamlayacağım. Bunu yaptıktan sonra bir işlemimiz daha var. Son halini size sonra göstereceğim. Şimdi ben bu boncukları yapıştırmaya devam ediyorum. Ye ye ye! Bu haftanın kendin yap çalışmaları artı geri dönüşüm çalışmaları da tamamlandı. Nasıl bulduk? Pony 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 pon. O da beğendi, duydunuz. Pony, Hawaii adalarından gelen yeni kızın hakkında ne düşünüyorsun?
Hı.
Çok güzel oldu. Kim der buna su şişesinden olma?
Evet.
Değil mi? İyi ki makrome ipiyle yapmışız.
Malzeme var.
Eğer rafyayla yapsaydık bayacaktı bence.
Evet.
Aynı renk tonlarında olacaktı zaten.
Hı hı.
Yine her zamanki gibi beş kuruş para harcamadan iki projeyi ortaya çıkarttık. Çok güzel oldu. Çok da güzel, iyi oldu. <laughs> Yani tamam, bir şeylere para verdik ama onlar genel ihtiyaç yani. Su içiyoruz. Efendim mısırı her zaman <laughs> yemiyoruz ama olsun, konserve kutusu alınmış yani orada. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu çok önemli. Aşağıda yorumlarda benimle görüşlerinizi de paylaşmayı unutmayın. Bu da çok önemli. Bir sonraki çalışmamız salı günü geliyor. Salı günü bir aksesuar çalışmasıyla birlikte olacağız. Ama ne olacağına karar vermedik henüz. Sürprizlerle birlikte salı günü görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi sizi bugünün projeleriyle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Bu haftanın geri dönüşüm... Bu... <laughs> <laughs> Welcome to Hawaii. Şu an çok kro bir şey gibi gözüküyor. <laughs> Ve abone olmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. <laughs> Ne gülüyorsun? <laughs>